Mullahtır, bizde hay olan haktır. İlmimiz ilmullah'tır, sözlerimiz mutlaktır. La ilahe illallah, sözlerimiz mutlaktır. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Cüz-i irademizden soyunduk ta ezelden, cüz-i irademizden soyunduk ta ezelden, haktır irade eden la ilahe illallah, haktır irade eden la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Ayet inzal eyleyen, manasın fehmeyleyen, ayet inzal eyleyen, manasın fehmeyleyen, dilimizden söyleyen la ilahe illallah, dilimizden söyleyen la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Kulağımızdan duyan, hem gözümüzden gören, kulağımızdan duyan, hem gözümüzden gören, kudretimizde olan la ilahe illallah, kudretimizde olan la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bir mertebede candır, bir mertebede canan, bir mertebede candır, bir mertebede canan, bir mertebede insan, la ilahe illallah, bir mertebede insan, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Hakkın nice esması, pirimiz bir tanesi. Hakkın nice esması, pirimiz bir tanesi. İçinde hazinesi, la ilahe illallah. İçinde hazinesi, la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.